Abone olmayı unutmayın, beni açmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Hadi bakalım iyi oluyor. Final bölümde. Arkadaşlar şimdi başlayalım. Siyah Ferit video olmasa ayrı olsun demek istiyorum. ATV demiştim ki Murat yüzünden öldü Tarık'tan Seyhan demiştik mi? Arkadaşlar Ferit'i buldu Tanrı kapısı geçecek mi? Bakın o gösterecek. 37 bakacak bölümde bekleyeceğiz. Hem sakın Polat ölmesine ayaz usulün oldu. Karşı anlatı Pivete demek istiyorum. Arkadaşlar Polat ölmesine fena da Ferit Seyhan onu istiyorum söyledi. Asuman'da ayağına internettedir. Polat kayısıdır demek istiyorum. Ne günde de demek istiyorum. Ne gün Polat ölmesine üzüldü, çok üzüldü. Ferit kadar tuttu. Benim oğlum eli ayağıması demişti. Arkadaşlar demek istiyorum ki hani takımını tanık Seyhan evecek mi görünüyor. O da size bakacak önümde iyi olacak iyi yer bekliyor. Ödül kadını demek istiyorum. Demek istiyorum ki Tanrı gecesine Seyhan ödeyecek mi? Demek istiyorum. Sen abi olacak mı Fethi? Arkadaşlar bir olmayacak, ölecek Fethi. ATV'den görecekti ya. Bakıcı usta oldu dedi artık. O da şey olacak. Arkadaşlar demek istiyorum ki Seyhan üstünden oldu birkaç anlattı beydi. Sana üstünden olmayacak da olay. Söyledi. Feride bir olmaz ayağı koysun. O biraz arayarak çağıracak Seyhan'a. Yardımcı dedik olmadı. Çağır dedim adı yapma. Hadi tanıdık dedesi ev çekme. Arkadaşlar demek istiyorum ki adı saklı bakıda bakı hakkında. Adı seti bakımı yakanacak. Cuma günü de bugün de yakanacak. Pazartesi olarak yanacak. Onun üstüne iyi olacak yer bekliyor. Arkadaşlar aslında evvelde demek istiyorum. Kız orada neden çıkar? Biraz sokar Abidin. İyi olacak yer bekliyor. Seyhan'a Feride demek istiyorum ki bir tane ses olarak demek istiyorum demeksin. Tanık Seyhan'ın evcek bekleniyor mu?
Arkadaşlar demek ki ne olmayacak? Kesin kesin konuşacak Siyafet evecek oynadığımda ya yer bekleniyoruz. O disede bakışıma yakışacak mı? Bekliyoruz. Bugün cuma günü bu yakınacak günüyor. Gözetmek istiyorum. Arkadaşlar o disede bakışıma bakınımda demek istiyorum ki Siyafet'e bir şey olmasın diye. Ayrı koyuyorsun. Demek istiyorum. Tanrı'yla bir takip etmeyecek. Onun öldürme olmayacak. Arkadaşlar demek istiyorum ki Siyafete konuşaldı kralı. Sana dedim korkma diyeceğim. Hava savaş önce söyledi. O zaman iyi oldu. Ferit Tanrı'ya buyurdu. Demek için oldu. Hasama sonra Seyhan'a Atatürk'ün yemekinde en sevdik demek istiyorum. Demek muhasebeden evvelce Suna Kudası diğer bekliyoruz. Eğer Ferit'e dönecek mi? Arkadaşlar ne oldu eğer Sedat TV'de bükümde adı saatı bakışımdan de demek istiyorum. Odasıyla yakın uçak mümkün demek istemem. Pazartesi Arso'ya yakın uçak görünüyor. Bekleyeceğiz. Önünde 13'te de yeni bir bakacak. Şöyle demek istiyorum. Odasıyla bakacak günü demek istiyorum ki bak. Bugün Siyafet'te gizli gizli evlenecekti. Tanrı'ya haber olmayacak. Seyhan haber olacak tekrar. Burada haber olacak. Adının bebeği Fuat hayırsa koyacaktı birbirine hayır korusu demek istedim. Hayır ha öldüm mü? Onu sokun. Aklımızdan. Artı bekliyoruz yanında keçten vermişti Feride'ye. Ama yine de eğer oldu artı bekliyoruz de Kasım'ya. Adı derdi. Arkadaşlar bakışımdan ne bekliyorsa biz demek istiyorum ki Tanrı bir tarafa bakmayacak demek ki öldürmeyecek onu demek istiyorum. Arkadaşlar o da sayıda bakışım günümde hep sokulmuşum olur. Bu öğreniyorum arkadaşlar. Ama sonra bir şey demek istiyorum. Siyafet kız gibi kızı kızı evlenecekti. Haber olacaktı Seyhan. Bebe adınızı söylüyorum size. Bolat hayırsa kovan olacak, kokacaktır. Biliyor olmayacak.
Fide diyordu final günümde demek istiyorum. Ona. Tanrıkta demek ki bu gidecek, verecek olmayacak bir şey. Burada çarşı gününde onun üstünde ne oldu tanrıkta. Bu demesi de tanrık oldu. Arkadaşlar bütün anlıyorum demek istiyorum. Arkamı unutmayın, arkamı unutmayın, hürmetimi unutmayın, size bekliyoruz. Bye bye.